iPhone'unuzdan bir fotoğraf çektiğinizde bunları HEIF veya HEVC olarak kaydettiğini görebilirsiniz. Çekmiş olduğunuz bu fotoğrafları Windows bilgisayarınıza attığınızda düzgün bir şekilde görüntüleyemeyeceksiniz. Bunun için fotoğrafları ya konvert etmeniz ya da ücretli bir kodek programı kullanmanız gerekiyor. Peki bu HEIF ve HEVC uzantısı nedir? Kısaca bunlardan bahsedelim. iOS 11 veya sonraki sürümlerini çalıştıran çoğu Apple cihazlarının fotoğraf ve videolar için varsayılan dosya biçimleridir. Yüksek verimli video kodlaması anlamına gelir. Mac cihazlarda bu dosya biçimlerini sorunsuz bir şekilde açabiliyorken Windows'larda bunları açabilmek için ekstra ücretli bir kodeğe ihtiyaç duyuyoruz. Peki iPhone'unuzdan bu dosya biçimini kapatmak istiyorsanız, normal JPEG formatında fotoğraflar çekmek istiyorsanız nasıl yapabilirsiniz? Gelin hep birlikte bunları görelim. iPhone'unuzdan bu çekim modunu kapatmak için sırasıyla aşağıdaki adımları izlemeniz gerekiyor. Bunun için ayarlar bölümüne gidiyorum. Aşağıdaki kısımdan kamera bölümüne geliyorum arkadaşlar. Buradan da biçimler kısmına giriyorum. Burada gördüğünüz gibi yüksek verimlilik seçili. Yani telefon bu moddayken arkadaşlar HEIF ve HEVC formatında fotoğraf kaydı ve video kaydı yapıyor, bilginiz olsun. Bunu değiştirmek için arkadaşlar en uyumluyu seçmeniz gerekiyor. Ancak aşağıda bazı uyarılar bizleri karşılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada diyor ki dosya büyüklüğünü azaltmak için fotoğrafları ve videoları yüksek verimlilik HEIF HEVC biçiminde çekin diyor arkadaşlar. Bu modu kapatırsanız, yani yüksek verimliliği kapatırsanız bazı video modlarını kullanamayabilirsiniz. Bilginiz olsun, bunu hemen sizlere göstereyim. Örneğin en uyumlu moda aldığınızda arkadaşlar 4K'da 60 FPS çekim yapamıyorsunuz. Sizlere bunu hemen uygulamalar olarak gösteriyorum. Hemen kamera bölümüne giriyorum arkadaşlar. Video bölümüne girdiğimde buradan 4K'yı seçiyorum. Buradan FPS'ini değiştiriyorum fakat 30'da sadece 24 FPS var arkadaşlar. Bunun sebebi de yüksek verimli video modunu kapatmam. Şimdi tekrardan geri geliyorum. Yüksek verimliliği açıyorum. Tekrardan video kısmına geliyorum. 4K'yı seçiyorum arkadaşlar. Üzerine bastığımda gördüğünüz gibi 60 FPS'lik çekim modu geliyor. Diğer modlarda da bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ancak bunları tek tek denemeniz gerekiyor. Bu sebepten dolayı iPhone yüksek verimliliği kapatmanızı sizlere çok önermiyor. Ancak tabii ki de illa kapatacağım diyorsanız arkadaşlar işinizi hallettikten sonra tekrardan geri açmanız sizler için faydalı olacaktır. Yoksa bazı video modlarını bu şekilde kullanamıyorsunuz veya kullansanız bile kısıtlı FPS'lerde çekim yapmanıza imkan tanıyor, bilginiz olsun arkadaşlar. Aslında ben de bu modları kapatmanızı sizlere çok fazla önermiyorum. Çünkü iPhone bizler için en iyi ayarları otomatik olarak kendisi ayarlıyor arkadaşlar. Eğer yüksek FPS'lerde, yüksek çözünürlüklerde video kaydı, fotoğraf çekimi yapacaksanız yüksek verimlilik ayarının kalması sizler için faydalı olacaktır. En uyumluya alırsanız az önce de söylediğim gibi bazı çekim modlarında kayıplar yaşayabilirsiniz. Örneğin bunu 4K'da göstermiştim. 60 FPS modunu kapatıyor. Bizlere 60 FPS'te video çekmemize imkan vermiyor arkadaşlar. Ancak yine de kapatmak isteyenler olursa en uyumluya alarak bunu kapatabilirler. Şimdi bir fotoğrafla bunu sizlere göstereceğim. Fotoğrafı buradan çekiyorum arkadaşlar.
Fotoğrafın üzerine geldiğimde bilgi kısmına bastığımda gördüğünüz gibi JPEG olarak çekilmiş olduğunu görebilirsiniz. Bunu tekrardan geriye alıyorum. Yüksek verimliliği tekrardan etkinleştiriyorum. Buradan fotoğraf bölümüne tekrar geliyorum. Bir fotoğraf daha çekiyorum arkadaşlar. Buradan tekrardan bilgi kısmına baktığımda fotoğrafımın uzantısının dosya biçiminin HEIF olduğunu görebilirim. Gördüğünüz gibi iOS'ta HEIF ve HEVC modları bu şekilde kapatılıp açılabiliyor arkadaşlar. Ancak benim tavsiyem yüksek verimlilik seçili olarak kalsın. En azından video ve fotoğraf kalitenizin daha iyi olması açısından bu çekim modu sizler için faydalı olacaktır. Tabi yine de kapatmak isteyen arkadaşlar varsa bunu kapatarak işlerini hallettikten sonra tekrardan geri açabilirler. Gördüğünüz gibi iPhone'larda HEIF ve HEVC modunu çok kolay bir şekilde kapatmış olduk. Ancak daha önce de belirttiğim gibi ben bu modu kapatmanızı sizlere çok fazla önermiyorum. Yine de kapatmak isteyenler olursa bu adımları izleyerek çok kolay bir şekilde kapatabilir. Videom bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.